Şimdi bahse konu olan yeri şöyle planlarından da bahsedelim. Bunlar önceki planlarıdır. Kültür merkezi olarak tanımlanmıştır.
Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir İl Başkanı Serkan Sarı İl binasında partililerle birlikte basın toplantısı düzenledi.
Herhangi bir araştırmamızın, bilgimizin olmadığını iddia ediyor kendileri ama kentin kültür merkezi ihtiyacını karşılamak üzere planlanmış bir alan.
Serkan Sarı toplantıda satışı gerçekleşen Lunapark arazisiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Şu şekilde planları, önceki planları bu. Daha önceki belediyeler tarafından oraya yapılmak istenen kültür merkezi şu fotoğrafta görmüş olduğumuz.
Sarı, Lunapark arazisine yönelik itirazlarının hukuki gerekçeleriyle ilgili şu değerlendirmeleri yaptı.
Biz diyoruz halk, sanat, kültür, eğitim. Onlar diyor rant, sermaye, A V M, otel. İşte anlaşamadığımız yer burası zaten. Biz kente hizmet edelim diyoruz. Onlar sermayeye hizmet edelim diyor. Geçmiş dönemde herhangi bir araştırmamızın, bilgimizin olmadığını iddia ediyor kendileri ama işte iki bin altı yılında dönemin belediye başkanı, yanlış anımsamıyorsam Sabri Uğur ve Kültür Turizm Bakanı Atilla Koç devir belgesidir. Buranın belediyeye devriyle ilgili iki bin altı yılında imzalanmış olan belge. Kültür faaliyetlerinde kullanılmak üzere hazineye ait taşınmaz Balıkesir Belediyesi'ne tahsis edilecektir. Belgesi burada. Bakan, o dönemin bakanı Atilla Koç. Kentin değerini korumak üzere itiraz ediyoruz. Ne yapacaksınız? E, halka kazandıralım. Sosyal donatı alanı yapalım buraya. Kültür merkezi yapalım. Parkla birleştirelim. Hayır, burası ticaret artı konut alanı. Bilmiyor musunuz? Evet, biliyoruz. Bu alanların planlaması yapılırken de itiraz ettik. Şimdi de itiraz ediyoruz. Diyoruz ki gelin bu alanı değiştirelim. Bir imar kararına bakıyor o alanın planının değiştirilmesi. Biz oy vermeye hazırız yeniden kültür merkezi olarak planlanması üzerine. Getirsin meclise. Ana muhalefet partisi, Cumhuriyet Halk Partisi il başkanına dava açmakla tehdit ediyorlar. Hodri meydan. Hodri meydan. O avukat arkadaşa da söylüyorum hodri meydan. Büyükşehir Belediye Başkanı'na da söylüyorum hodri meydan. Buyurun, mahkeme orada. Biz herkese, kamuyanın vicdanına da hesap vermeye, hukuka da hesap vermeye hazırız. Hiç kimse bizi halkımızın hakkını savundu diye mahkeme sopasıyla korkutamaz. Buranın iptali için yirmi dört Ocak iki bin yirmi ikide mahkemeye dava dilekçemizi verdik. Evet, mahkeme ise biz sözümüzün arkasındayız. Biz söylediğimizi yapıyoruz, mahkemeye veriyoruz. Bu planlamaların yapıldığı alanın karşılığında bize Avlu ve Çamlık projelerini gösterdi. Zaten açmış olduğumuz davanın da ne olduğunu gidip bir sorma gereği bile duymamışlar. Dava açmışlar, iptal, işte ihaleye iptaline dava açmışlar. Biz ihalenin iptaline değil, bu yerin planlamasının iptaline. Biraz önce anlatmış olduğum gibi kültür merkezi olarak yeniden eski haline döndürülmesine dava açtık. Bu planlamanın hatalı yapıldığı yönünde dava açtık. Dediler ya, orayı iptal ettik, yerine Çamlık'la avluyu yaptık. Buyurun planlarda çıkardık. Çok çok öncesinde buranın plan tadilatından önce Çamlık projesi başlamış. Avlu projesi bu plan tadilatları yapılırken neredeyse bitmek üzere. Bizim burayla ilgili mücadelemiz devam ediyor. Açmış olduğumuz davamız var. Planın iptali yönünde. Bu planı e, iptali ve eski olması gerektiği haliyle ta bakanlıklar düzeyinden beri yaklaşık yirmi yirmi beş yıldan beri süre gelen bir beklentinin, orada bir kültür merkezinin, bir donatı alanının yeniden inşa edilmesi için çalışmalarımız devam ediyor. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu mücadelemizi biz hukuksal alanda veriyoruz. Mahkememizin vicdanına güveniyoruz. Adalete inanıyoruz. Bu planlamanın, toplumun ve vicdan, kamunun vicdanına güvenerek bu süreci takipçisi olacağız. Sonuna kadar gereken bilgiyi, belge, iddia ne varsa da hepsini takip ediyor olacağız.